Seni eve kim hapsetti?
Soner.
Soner. Kaç günden beri evde hapistin sen?
10 günden beri.
Polise neden gitmedin?
Gidemedim ki. En sonunda kendimi kapıya doğru attım. Ondan sonra parkta bayılmış. 10 günden beri.
10 gün evvel hapsettiler.
Eliyle dövdü.
Eliyle dövdü.
Eliyle dövdü.
Değnekle dövdü.
Üstüme kapıyı kilitledi. Bir ağzıma bir sokup yemek koymadı.
Kız kardeşim Nesrin Panoğlu 3 aydan beri kayıptı. Bir anda bize telefon geldi. Polis merkezinden komiser aradı beni. Gelin, Nesrin Panoğlu yoğun bakımında, sizi çağırıyorlar diye. Ve kız kardeşim bir haftadan beri yoğun bakımından şu anda da vefat etti. Ölüm sebebi kız kardeşimi 10 gün evin içerisinde eline ayağını bağlamışlar. Cinsel taciz ve zehir vermişler. Zehir zaten ciğerini parçalamışlar kız kardeşimin. Doktorların dediğine göre. Madde son 3 aydan beri bilmiyorum ama daha önce de madde de vardı, uyuşturucu. Şikayetçiyim. Sonuna kadar şikayetçi ve davacıyım. Evet, bu kişilerin cezaevine girilmesini istiyorum ben. Adalete güveniyorum. 10 gün boyunca evin içerisinde bağlamışlar elini ayağını. Cinsel taciz ve zehirli ilaç vermişler, uyuşturucu vermişler kız kardeşime. İçirmişler ve ciğeri parçalanmış.
Bu sivrisinek, bu şey ya. Lavza sinek. Yavru lavza.